Selamünaleyküm arkadaşlar. Size e, Rahiki Mahtum'un ürünlerini tanıtacağım. Rahiki Mahtum kimdir? Instagram'da sayfası var. E, helal sertifikalı, kendi ürünlerini kendi üretiyor. Ankara'da Öğütçüler Mahallesi'nde. E, ve m, hiçbir şekilde ticari kaygıları yok. Elde edilen gelirlerin hepsi hayır yolunda infak ediliyor. İnanılmaz derecede takipçisi var. E, çok o, aşırı müşteri memnuniyeti var. Ben de ürünlerinden çok memnun olduğum için, doğal yollardan çok faydalandığım için sizlere de tavsiye etmek istedim. O yüzden bu videoyu çektim. Yeni verdiğimiz bir sipariş yeni geldi ve verdiğim siparişlerdeki ürünleri size kısaca tanıtıp bir kardeşiniz olarak faydalanmanızı istedim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Rahiki Mahtum'un ilk başta aldığım ürünlerinden Hindistan cevizi yağı. Bu nemlendirmede çok güzel bir faktörü var. Es, inanılmaz esneklik sağlıyor. Güneş yanıklarında birebir e, ve çocukların, bebeklerin e, dişlerini çıkardığında damaklarına sürülüyor. kırk cc, başka mesela iki yüz on da var. Daha büyük boyutları da var. Bu kreme gelince bu onarıcı bakım kremi. Bu özellikle egzama tedavisi için. Benim zaten bu siteye bakmamın, ilk ürün almamın sebebi egzamamın olmasıydı. Egzama e, tedavi edici onarıcı bakım cilt kremi. İnanılmaz güzel. Çok faydasını göreceksiniz. Bu da elli cc'lik bir krem. E, egzama, kaşıntı, kızarıklık hepsi için. Yani bütün vücudunuzda çıkan işte böcek sokmaları, her türlü bu olaylar için onarıcı bakım kremi. Kantaron kremi ki de yine bu da aynı şekilde onarıcı kremin muadili gibi bir şey. Bu da aynı şekilde bütün işte kaşıntı, deri tahrişi, böcek ısırması, güneş yanığı, cilt lekeleri hepsinde çok güzel faydası var. Çok güzel kokuları var. Tamamen doğal kremler. İnanılmaz. Zaten aldığınızda eve geldiğinde göreceksiniz. Bu da elli cc. Bunun da daha büyük boyutları var. Web sitesinden, Instagram'dan, bir tek web sitesinden alışverişi var online olarak. Oradan istediğiniz zaten bütün ürünler orada. İstediğinize bakıp alabilirsiniz. Bu da dudak balmı. İnanılmaz bir şey bu. Çatlayan dudaklar için. Bunun da çok güzel bir kokusu var. Kapakları biraz zor açılıyor. Aynı zamanda bu ağızda çıkan aflara, yaralara da müthiş iyi geliyor. Öyle söyleyeyim. Çok güzel bir krem bu da. Bu kaç cc? Bu da kırk cc. Dediğim gibi hepsinin boyutları var. Sitede göreceksiniz. Bu o, ter kokusu önleyici, lavanta. Yani dediğim gibi hepsine inanılmaz diyorum. Hepsinin ayrı ayrı kendine göre çok güzel özellikleri var. Hani deodorantmış, işte rolonmuş, hiçbirisi. Bunlar doğal ve çok güzel bir şekilde ter kokusunu önlüyor ve terlememenizi sağlıyor.
Bunun da lavanta olduğu için e, bu da çok güzel bir kokusu var. Elbiselerinizin hiçbir şekilde öyle hani leke yapma gibi bir sorunu da yok. Bu çocuklar için diş macunu. Bu da küçücük bir şey, otuz cc. E, bunu kızım çok istediği için aldım. E, fiyatlarını da tek tek e, videonun sonunda söyleyeceğim. Bu büyükler için propolisli diş macunu. E, diş macunu bu iki yüz on cc büyüğünü aldım ben. kırk yedi T L'ydi herhalde bu. kırk yedi T L'ydi. Propolisli olan, bunun kekik yağlı olanı var. Her türlü dediğim gibi siteden bakıp alabilirsin. Ben propolisli olanı aldım. Ağzımda, ağzımızda yara olduğu için. Gene aynı şekilde bu da yaralara iyi geliyor. Bu şekil. Şimdi yeni geldiği için ürünlerin hepsi dolu. Tabii kullanacağız. Bu da gene çok cici bir krem. Hmm, cilt bakım kremi. otuz cc. Ee, bunu, bu da çok güzel kokuyor. Günlük cilt bakım kremi. Yani sabah ve akşam düzenli olarak sürebileceğiniz çok güzel, e, bir cilt bakım kremi. Bu da çok güzel lavanta kokuyor. Şimdi sabunlarımıza gelelim. Sabunlarımızın inanılmaz özelliği var. Bu üzüm çekirdeği sabunu. Bunu gelir gelmez denedim. Çünkü bunun e, çok e, güzel özellikleri var. Cilde inanılmaz bir elastik yapı sağlıyor. Kırışıklıkları gideriyor. Yaşlanmayı önlüyor. E, bunun haricinde çok güzel bir nemlendiricilik özelliği var. Ondan sonra e, işte yüzünde kaşıntı, kızarıklık, e, kuruluk varsa e, onları alıyor. E, cildi zenginleştiriyor. Gençleştirme, yani bu hani E vitamini diyorlar ya, o özellikleri var. Özellikle cilt için üzüm çekirdeği sabunu. yüz yirmi yüz elli gram arası, bunun fiyatı yirmi üç altı yüz sitede şu anda. Bu da mucizevi sabun, ardıç katranı sabunu. Bu işte saç, kepek, egzama, deri, kaşıntı, saçlarda kopmalar, sivilce, cilt lekeleri, inanılmaz bir sabun. Biraz ağır bir kokusu var ama müşteriler özellikle bunu saç için, e, tercih ediyorlar. Ben evde bulunsun istedim. E, saçlarımıza kullanmak için. E, tabii kontrollü kullanmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi yüz yirmi yüz elli gram hepsi sabunların, e, gramajları. yirmi üç altı yüz bu da. Aynı bunun gibi. Bu da ceviz sabunu. Ceviz sabunu da aynı şekilde. Yani bu sabunların birçok şeye özelliği var. Bunda da E ve A vitamini var.
E ve A vitamini var. Bu da e, aynı şekilde yine e, kaşıntı, kızarıklık ne varsa e, sivilce, e, bu şekil e, konularda e, çok iyi ve cilde zenginlik katıyor. E, besliyor cildi ceviz sabunu E ve A vitamini sayesinde. Bu şekilde arkadaşlar ben siparişlerimde e, çörek otlu çörek otu yağı şampuanı vardı. Saç dökülmelerine birebirdi. Aslında ben e, onun için siteye başvurmuştum. E, yani devamlı ilk alışım onun içinde ama tamamıyla ürünleri görünce kendimi kaybetmişim. En başta alacağım şeyi unutmuşum. <laughs> Hepsini aldım. Çörek otlu yağı şampuanını almadım. Özellikle ve şiddetle tavsiye edebileceğim çörek otu yağı şampuanı var. Saçları çok dökülenler için, yıprananlar için tavsiye ederim. Ee, inşallah bilgilendirilmişimdir. İnşallah faydalı olmuştur. Herkese faydalı olmak dileğiyle e, görüşmek üzere.